Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Korner kuponumuz dün başarılı bir şekilde geldi.
Daha da nasılsınız? Ben geldim diye mi kısıldınız? Bugün özel toplantınız, cenazem var ışıl ışıl.
Bunun dışında takipçi kuponumuz başarılı bir şekilde geldi. Uzman Çavuş'un gönderdiği kupona geldi arkadaşlar. Buradan bin lira bir kazanç. Buradan da beş yüz lira bir kazanç elde ettik. Bunun dışında pazara verdiğim diğer kupon, Norveç'in meşhur kaşarlığıyla tanınan şehri Bodo takımından dolayı yattı arkadaşlar. <clears throat> Bu kuponumuz iki yüz lira bir yatırım yapmıştık. iki yüz yedi lira gelmedi. Onun dışında zaten seç ben kullan diye size on sekiz tane maç vermiştim. Bu maçların da arkadaşlar şöyle göstereyim. Gündüz gayet güzel gitti sonuçlar. <coughs> Akşama doğru motoru bozdular usta. Ajax P S V maçında herkes var oynadı. Bodo Glimt zaten bir kuponumuzda da vardı. United'ın golü iptal edildi. Bu skoru da beklemiyordum ben arkadaşlar. Burada sürpriz olarak ilk gol Liverpool Dep bir buçuk üst söylemiştim. Alanlara hayırlı olsun. Betis Vallecano maçı sekizde kaldı arkadaşlar, korneri gördüğünüz gibi. sekiz buçuk bir altmış altı burada. Canlıdan yedi buçuğuna altı buçuğuna alanlar faydalanmıştır diye düşünüyorum. Ben maç önü verdiğim için en düşük barem bu şekilde arkadaşlar. Genk Gent maçında Genk geldi arkadaşlar kaleye. Vuruyor kaleci direkt savunmaya çarpıyor. Dönüyor, gol oluyor. İstatistiklerine bakabilirsiniz maçın. üç sıfır değildi maçın hakkı arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirim. Marsilya Paris Saint Germain geldi. Inter Juventus maçında ilk yarı yedi korner, ikinci yarı sıfır korner, tarihe geçen bir maç oldu arkadaşlar. Yani bundan sonra bir müddet İtalya Serie A'ya da maç vermeyi düşünmüyorum. Ben kağıt üstünde skorların yazılı bir şekilde kulüplere gittiğini ve şike yaptıklarını düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden girmeyeceğim Serie A'ya. Roma Napoli maçına girmedim gibi tıpkı. sıfır sıfır bitti o maç. Hiçbir şekilde kanalımda vermemiştim. Arkadaşlar şimdi canlıdan ne yaptık onu da söyleyeyim size. Canlıdan şurada kazanan kuponlar içerisinde arkadaşlar. Canlıdan bu katlama kuponunu verdim ben. Kendi takipçilerime. Bu katlama kuponu geldi. Bunun dışında Finlandiya Kakkonen A grubu, B grubu, oradan gol kuponları verdim. Bir katlama kuponda. O da geldi arkadaşlar. İki kupon. Onun dışında Paris Saint Germain Marsilya kırmızı kart olur dedik. O da geldi arkadaşlar. Şimdi <coughs> Alanyaspor'un golünü vermiştim yine arkadaşlar orada. Şimdi pazartesiye çıkardığım kuponlar. Şimdi arkadaşlar ben gece kuponu çıkardım. Ama yayın yapamadım size. Maç, maç takip ettiğim için, maç izlediğim için. Saat ikiye kadar da uyudum arkadaşlar. Gece beşte yattım maçları takip ettiğim için. ikide uyandım. Söyleyeyim size. Hafta sonu beni bitirdi, yorgun düşürdü. Normalde yayın saatim benim on iki ile bir arasıdır. Normal saatim. Giremedim.
Ee, köpek gibi maç izliyorum arkadaşlar tabiri caizse. O yüzden yorgun düştüm. Bu maçları çıkarmıştım. Bu maçlar da kapanmış arkadaşlar. Şöyle değerlendirebilirsiniz. Hod maçının açılacağını düşünüyorum geriye de. Hod benim takımımdır o ligde. Zaten askerle kapışıyor. İkinci lig playoff, playoff iddiasını sürdürmek için Kongsvinger'in peşinden ikinci bitirmeye çalışıyor arkadaşlar ligi. Üst lig hedefi var. Löken'den bahsetmiştim. Daha önceki videomda Hod analizi yapmıştık arkadaşlar. Valerenga iki takım falan değil o ligde. E, son maçlarında izledim bir sıfır yenildikleri maçları. Maç geç başladı. Halı saha gibi bir statta da oynandı maç. Hod'un kendi stadı öyle değil arkadaşlar. Az da olsa bir taraftar grubu var. Ve iyi de futbol oynuyorlar. Ben ilk yarıdan devreye önde girmelerini bekliyorum. Maçlara hızlı başlıyorlar çünkü. Beşiktaş Galatasaray maçında yedi kart çıkacağını düşünmüyorum arkadaşlar. O kadar sert kartlı bir derbi beklemiyorum diye vermiştim. <clears throat> Bunun oranı düşmüş mü, kapanmış mı bilmiyorum ama beş buçuk altı da alabilirsiniz. Skor beklentimi de söyleyeyim burada. bir bir gibi bir skor beklentim var. Galibiyete de Galatasaray'a yakın görüyorum ben arkadaşlar. Morutan ve Mustafa Muhammed gol atarsa benim için sürpriz olmaz. bir iki Galatasaray'da kazanabilir belki diye düşünüyorum. Karşılıklı gol vara gidebilir. iki üç golle alınabilir. <clears throat> Lokomotiv Moskova Soçi mücadelesinde de ileri ucundaki Caseiro, Yusufov, Noboa gibi isimlere güvendiğim Soçi'nin formsuz Lokomotiv Moskova gol atmasını bekliyorum arkadaşlar. Bu da kapanmış. Saat on dokuzda canlıdan maç bir on dakika geçtikten sonra deplasmanın golünü alabilirsiniz. Bu maçta korner beklentim de var arkadaşlar benim. Yine ilk on dakikada korner çıkmazsa yedi buçuğundan veya altı buçuğundan faydalanabilirsiniz. Bu maçta en az yedi sekiz korner çıkar diye düşünüyorum. Birinci kuponum bu şekilde arkadaşlar. Gelelim diğer kuponuma. <clears throat> Burada Hod Valerenga'nın üç buçuk üstünü verdim. Bu da kapalı gözüküyor arkadaşlar. Maç saatine kadar açılacağını düşünüyorum. Açılmazsa pas geçersiniz. İki maçımı alırsınız. Duisburg Kaiserslautern mücadelesinde defansta sorunları olan ve komedi gibi goller yediler Zwickau karşısında son maçta arkadaşlar. Öne geçtikleri maçı da verdiler. Kaiserslautern ise son dört beş maçtır gol yemeden üstüne koyarak seriye bağlamış bir şekilde gidiyor. üç bir dört iki sistemiyle oynuyorlar arkadaşlar. Bizim gurbetçi futbolcularımız da orada top koşturuyor. Kolektif bir oyun yapıları var. Tek bir santraforun üzerine kurulu gol yükünü tek bir santraforun çektiği bir yapıları yok. Değişken oynuyorlar arkadaşlar. Ki hangisini üç dört bir ikinin ilerisindeki altı kişi kimi araya kaçırırsa arkadaşlar kaleciyle karşı karşıya bırakıyor ve duran topları, kornerleri de etkili kullanan bir kulüp. Ben Kaiserslautern'in iki gol atacağını düşünüyorum yarın Duisburg'a. Bugün Duisburg'a. Eğer <clears throat> maçta bir ipnelik dönmezse arkadaşlar, Almanya üçüncü ligini biraz karıştırdılar bu hafta. Magdeburg olsun, Dortmund olsun. Gol bahislerini biraz karıştırdılar.
Ben o yüzden iki buçuk üst verecektim bu maça ama bir buçuk üste çevirdim. Beşiktaş Galatasaray maçından arkadaşlar Galatasaray'ın daha fazla korner kullanmasını bekliyorum bu maçta. beş korner bekliyorum. altı korner bekliyorum Galatasaray'dan. Bu da Beşiktaş'ta eşlik edecektir. Garanticiler sekiz buçuk üstünü alsın. Ben bir tık oran yükseltmek için dokuz buçuk üstünde korner bahsini verdim. Arkadaşlar Instagram sayfamız ücretsiz. Instagram sayfamızı takip edin. Gruba gelin. Bugün canlı günü bence. Maç önünde fazla güzel maçlar yok. Canlıdan bir şeyler görürsek, almaya değer bulursak paylaşımlarda bulunuruz. Siz de bulunursunuz. Bakın burada takipçi kuponumuz çok güzel bir şekilde geldi yani. Kemiksiz löpet. Uzman çavuş kuponu gördüğünüz gibi üç doksan orandan geldi. Benim de verdiğim <clears throat> korner kuponum Brentford dakika bir, birde ikide arkadaşlar iki üç tane korner kullanmıştı. Bu da zorladı biraz Marsilya maçı bizi ama geldi. on sekiz maç içerisinden de on bir on iki tane maçımız geldi. üçte iki bir başarı var. üçte birde başarısızlık var arkadaşlar. Patladığımız maçlar da var. on iki maça değerlendiren arkadaşları tebrik ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar herkese bol şans diliyorum. Good chance.